Kardeşim, İslam sadece bir din değil, insanın yaşamını doğru bir şekilde şekillendiren bir hayat düzenidir. Ancak ne yazık ki zamanla bazı insanlar bu dini kendi çıkarları doğrultusunda saptırmış ve yanlış anlamışlardır. İslam, her şeyden önce adaletin, barışın, merhametin ve doğruluğun teminatıdır. Fakat gerçek İslam sadece sözde değil, kalpte ve davranışta da yaşanmalıdır. Allah, insanları sadece ibadet etmek için yaratmamıştır. O, bizlere başkalarına yardım etme, zulme karşı durma, hakkı savunma sorumluluğu da yüklemiştir. Gerçekten İslam'ı yaşamak, yalnızca ritüellere uymakla değil, aynı zamanda insanlara karşı sorumluluklar, ımızı yerine getirmekle mümkündür. Bugün bazı gruplar, dinin özünü göz ardı ederek, sadece kendi çıkarları için İslam'ı başka bir şekle sokmuşlardır. Ancak bu, İslam'ın gerçek anlamını asla yansıtmaz. Gerçek İslam, toplumları iyileştiren, insanları bir araya getiren, sevgiyi ve hoşgörüyü yayandır. O yüzden, kardeşim, gel, bu dini sadece kelimelerle değil, her yönüyle hayatımıza, insanlara karşı sorumluluklarımıza yansıtalım. Allah'ın doğru yoluna ancak bu şekilde ulaşabiliriz. Gerçek İslam'ı anlamak, yaşamak ve yaymak, insanlık için barışı inşa etmek için gereklidir.